Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Wild Rift videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlere Ahri şampiyon tanıtımı yapacağız ve Ahri oynanışını sizlere tanıtmaya çalışacağız. Eğer güzel ve eğlenceli bir oyun geçirirsek ümit ediyoruz.
Wild Rift'e hoş geldin.
Böyle bir oyunla karşınızda olalım. Hemen büyük kitabıyla başladık arkadaşlar.
Gidelim mi?
Ee, Ahri'de ürünler arkadaşlar elektrik verle giriyoruz. Ee, çünkü öpücüğü tutturduktan sonra özellikle ardı ardına yetenekleri sıralıyoruz.
Harekete geçti.
<clears throat> Ve kazanmamızı e, rakibi e, hasar vererek öldürmemizi sağlıyoruz arkadaşlar. Karşımızda Aurelion Sol var. O da sıkıntılı bir arkadaşımız. Bakalım neler olacak.
Benimle oynamak istiyorsan
Şimdi öncelikle Ahri'nin bu yeteneğinden bahsedelim. Küreyi böyle fırlatıyorsunuz arkadaşlar. Gidişte büyü hasarı veren küre, e, dönüşte ise gerçek hasar veriyor. E, biliyorsunuz ki büyü hasarına vesaireye şeyle karşılık koyabiliyorsunuz. Yani zırhınız veya işte büyü direnciniz olduğu zaman normal hasarlara karşılık koyabiliyorsunuz ama gerçek hasara bunların herhangi biriyle karşı koyamıyorsunuz. İkinci yeteneğimiz birazdan açacağım, açmadım henüz. Üçüncü yeteneğimiz ise öpücük arkadaşlar. Bu öpücüğü rakibe attığınız zaman rakip size aşık oluyor ve bir miktar, bir kısa bir süre size doğru gelmeye başlıyor. Ve öpücüğü tutturduğunuz rakibe ekstradan hasar verebiliyorsunuz. E, bu Wild Rift'te söylediğimiz, sizlere her zaman söylediğimiz e, minyon kaçırmamaya dikkat etmeniz arkadaşlar. Şimdi ikinci yeteneğimizi de açtık, gösterelim. Böyle basıyorsunuz, etrafımızda üç tane e, büyülü nesne oluyor diyelim.
Sırası. Saflığına hayranım.
Bu büyülü nesneler yakındaki rakiplere çarparak onlara hasar veriyor. Şöyle bir arada yetenek atalım. E, bu arada Lee Sin burada ormandaydı. Muhtemelen birazdan gelmiş olabilir. Aslında ben bu tarafa değil bu tarafa dönük oynamam lazım ama bir türlü şu tarafa geçemedim. Gördüğünüz gibi Lee Sin de geldi. Evet, kuleye vurdurtturduk gördüğünüz gibi. Ben buradan kaçtım arkadaşlar. Muhtemelen Lee Sin'i bizim adam öldürecek. Evet. Buradan bir asist aldık. Güzel oynadık. Lee Sin'in direkt bizim üstümüze gelmesiyle biz arkadaşlar hemen öpücüğümüzü attık. E, Lee Sin'in herhangi bir başka bir hamle yapmasını engelledik. Burada minyonları da ittirip hemen geri döneceğim. Ahri'nin pasifinden bahsedeyim. Gördüğünüz gibi e, ismimiz, canımız, manamız ve altta bir üç tane daha sembol e, gözüküyor arkadaşlar. Bu gördüğünüz hem üç tane çizgi bizim e, pasifimizin stackleri, yükleri. Bu üç yük biriktiğinde elimizdeki küreyi gördüğünüz gibi yeşil olmuş durumda. Bu küre yeşilken arkadaşlar, bu arada takım arkadaşımızı öldürdüler. Bu küre yeşilken e, vurduğunuz zaman can yeniliyorsunuz.
Bunu da bilin arkadaşlar. Şimdi burada bir kill veya killer alacağız. Aurelion sola doğru da gidelim. Onu da götürdük. Çok iyi oldu. Burada iki kill aldık oyun takibimiz sayesinde.
Çok
Bir yandan da konuşarak anlatmak önceki oyunlarda da söylediğim gibi biraz sıkıntılı olabiliyor.
önümde kimse duramaz.
Gördüğünüz gibi normalde elimizdeki küre mavi arkadaşlar. Yalnız bu e, yetenek kullandıkça o yükler birikiyor.
Bana
Şu an Aurelion bayağı geliyor. Neyse buradan muhtemelen kaçacağız çünkü yukarıdan Varus geliyor. Şöyle de bir oyun yaparsak kill de alırız. Şunu alabilirsem arkadaşlar aldım. Çok iyi oldu. Bu arada Lux geliyor bize doğru. Lux'u da muhtemelen öldüreceğiz. Evet. Lux'u da öldürdük. Mükemmel bir oyun geçiriyoruz arkadaşlar şu an. Hem anlatarak oynamanın hem de <clears throat> bir yandan da e, rakiplerin sürekli savaş aramasının dezavantajını yaşıyoruz ama olsun. E, bayağı orada gördüğünüz gibi oyun yaptık. Otomatik kullan arkadaşlar. Özellikle bu otomatik kullanı bir nebze çözmeye başladık. Biz de hani oyun da yeni olduğu için e, biz de çok fazla bilgili değiliz. Hani ben her şeyi biliyorum havasına hiçbir zaman zaten girmedik. Ee, burada otomatik kullan duran rakiplere veya direkt dümdüz sizin karşınızdan gelen rakiplere karşı otomatik kullanın şeyi rahat oluyor arkadaşlar. Yetenek tutturma imkanı. Şimdi burada mesela tutturacağız. Yalnız şu an mesela rakibin içine doğru gittim. Bu kötü oldu. Bir kişiyi daha öldürdük tabii bu arada da.
Elini korkak alıştırma.
Şimdi ben buradan şu Lux'u alabilir miyim? O Varus aldı. Çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi takımımız başarılı gayet. Ve işte öpücüğü bizim burada otomatik değil de yetenekli şekilde kullanmamızın bize avantajı. Bak gördüğünüz gibi ufak da olsa bir canım doldu. Bu bana niye vuruyor şimdi? Rastgele sıkıyormuş ortalığa. Şimdi burada ejderhayı da muhtemelen sıkıntısız bir şekilde alacağız. Aurelion Sol da öyle bir geliyor ki yani. Evet, Aurelion yine ölecek muhtemelen. Şuradan ben bir öpücük atayım diyeceğim. Tutturamadım. Burada acayip sıkıştık arkadaşlar biz aslında. Hani her ne kadar kazanıyor gibi gözüksek de burada. Şurada bir Lee Sin'e oyun yapabilir miyim? Çok iyi oldu be. Lee Sin de <laughs> Lee Sin de bizi fark etti. Gerçekten güzel refleksleri varmış. Hani o öpücükten çıkıp da e, buna refleks vermek ki hasarı da bir anda yükledik.
Çok zordu. Gerçekten güzel e, tepki, reaksiyon verdi ama e, takımımız da gerçekten iyi arkadaşlar.
Hayranım.
Gördüğünüz gibi e, Master'ın dört kili var. Varus'un beş kili var. E, tabii bunların hepsinde bizim inceden bir payımız var. E, sekiz kile katkı sağlamış görünüyoruz. Ancak o üst koridorda verdiğimiz hasarlar, Ejder koridorunda verdiğimiz hasarlar bizim takımımızı buraya kadar taşımamızı sağladı.
Elini korkak alıştırma.
Şimdi Aurelion tekrar geliyor. Kaçırdım. Biraz kötü attım onu. Önemli değil. Yani benim burada şu an şurada Z yardım istiyor.
Merhamet dilenmek için çok.
Z'de doğru gideyim hemen.
Sabrına hayranım.
Ben geliyorum diyeyim. Yani Zed'in bayağı canını acıtmış şey.
Artık benim
Bu arada Lee Sin bizi dövecek gibi ama dövdü de zaten. Ama bir acemici oynadı Lee Sin orada. Evet, biz <laughs> alameti aldık arkadaşlar. Lee Sin hata, çok büyük bir hata yaptı.
Sabrına hayranım.
Ama bu bizim işimize yaradı. Ben şimdi burada aslında hata yapıyorum şu anda da ben. Lee Sin oradayken öne gittik ama neyse, şuradan hemen eriyi yedik. Canımız doldu. Üçüncü yeteneğimizi de kullandık. Hemen şimdi şurada can yenileyeceğim arkadaşlar. Bu can yenilemek için attığınız kürenin herkese tutuyor olmasına dikkat edin arkadaşlar.
Çok çekici.
Aurelion bu arada bizi biraz zorlayacak gibi. Biz de hasarımızı verdik. Ee, şimdilik biraz geri çıkacağım. Kuleyi yıkacak herhalde şey. Evet. Evet. Burada bir yine acemilik yaptık. Hiç önemli değil. Ee, burada arkadaşlar İonya gölgeleri var. Ee, bu iki tane gölge çıkarıyor ve e, rakiplere doğru gidiyor. Rakipleri yüzde kırk yavaşlatıyor ve açığa çıkarıyor. Bunu harita kontrolünü sağlamak için alabilirsiniz veya burada mobilitenize mobilite katmak için ultinizle hareketleniyorsunuz. Biraz daha hareketlenmek için bunu alabilirsiniz.
İstediklerini biliyorum.
Hexet, Hextech roket, roket kemeri, özür dilerim konuşamadım. Hextech roket kemeri alabilirsiniz. Şimdi biz biraz daha mobiliz. Burada bir oyun yaparız mesela. Ee, bizim Varus pek gitmek istemedi. Burada önüne geçelim ki tek yemesin. Aurelion Sol şekil şükül yapıyor bize. Şuradan bir oyun yapalım, kaçalım hemen, yoksa bizi parçalayacaklar. Şu an bilmiyorum nerede olduğumun farkındalar mı ama farkındalarsa bizi kötü dövebilirler.
Elini korkak alıştırma.
<clears throat> Oradan güzel kurtulduk. Yani fazla gereksiz agresiflik yaptık. Ee, Master Yi de zaten biraz e, kill aldığı için artık oyunu taşıma kıvamına geldi. Ben de burada Yampiri'yi alayım, boş durmayayım dedim. Ee, Yampiri yengeç biliyorsunuz can ve mana e, yenilemesi veriyor birazcık. Ya yenilemesi derken can ve mananızı e, bir miktar arttırıyor o esnada. O yüzden böyle mananız veya canınız azaldığı zamanlarda Yampiri yengeci e, sık sık kullanın arkadaşlar. Hani koridordayız ya falan diye düşünmeyin. Bu arada Aurelion yine ya orada yakalansaydım tehlikeli olabilirdi de. Şu an için bir tehlike söz konusu değil. Güzel bir kill aldık. Ahri'de zaten e, rakibi öldürme potansiyeli çok yüksek arkadaşlar. Yani şöyle bir oyun yapabilirsiniz mesela. Hemen ultiyle geri çıkacaktım eğer e, rakip bir agresiflik sergileseydi ama e, herhangi bir agresiflik sergileyemiyorlar. Ahri'de özellikle rakibe öpücüğü tutturduğunuz andan itibaren e, çok rahat şekilde e, rakibi yok edebilirsiniz.
Gelmek için
Eğer yakın yanınızda da bir takım arkadaşınız varsa e, bu öpücüğü tutturduğunuzun tank olması dahi e, fark etmeyecektir. E, global görevlere arkadaşlar oyun içinde ne oynarsanız oynayın. Bu Ahri için değil. E, global görevlere öncelik verin. Çünkü global görevlerde örnek veriyorum ejderha olsun, diğer işte vadinin alameti olsun, baron olsun, e, çok büyük şeyler katıyor. Oyunun birazcık da şeyinin küçük olması, e, range'inin küçük olması, oyun range'inin. E, bu konularda size evet. Aslında o da Aurelion'un ölmesi lazımdı. Buradan geçiyor mu? Hep beraber tartacağız. Geçmiyormuş arkadaşlar. Ama ama yakalayamadım ki ya. Şansıma bak. Biz de burada Aurelion'la vakit kaybediyoruz ama da gördüğüm an tutuşturup basacağım ama hadi bir göster kendini lütfen.
ölüm.
Evet.
Bana bir
Master onu da öldürdü. Ya bizim Master Yi bayağı olmuş durumda. Öyle söyleyelim. Bu arada ben öldüm mü? Hayır. Lee Sin'in o ses dalgası tutmuş olsa ölebilirdik. Ama burada kill almış olduk. Daha doğrusu asist aldık, özür dilerim.
Alıştır.
Güzel. Ee, şu an birazcık da altınım da yükseldi aslında. Biraz daha oyalanmak istiyorum. Rabadon'u direkt almak için çünkü. Rabadon'da biliyorsunuz arkadaşlar yetenek gücünüze ekstra e, ilave yetenek gücü katan bir e, eşya. O yüzden Rabadon, özellikle büyücü oynuyorsanız Rabadon'u kesinlikle almanızı öneriyorum.
Rabadon'u es geçmeyiniz. Şuradan Aurelion Sol'la değil de Jhin'e gitti olsun. Evet, Jhin'i yakaladık. Bir değişik bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Yani kuleden de hit yiyecektim. O yüzden <laughs> öyle yaptım mecburen. Bana doğru gelmediler. Tam takımımız ölmeye başlıyor. O yüzden yavaştan kaçalım.
Çok alıştırma.
Çünkü Yasuo oradan minyonları kullanarak üzerimize gelebilir.
Sırası değil.
Yasuo hala geliyor. Eğer bizim eleman çekerse diyecektim de çekmesine bile gerek kalmadı. Aurelion Sol kaşındı arkadaşlar. Gördünüz. Şahitsiniz. Yani bayağı e, bizler için de sizler için de çok eğlenceli bir video oldu. altı bir on iki gidiyoruz. Biraz support gibi olduk ama.
Sabrına hayranım.
Şunu alayım. Ah! Kötü kaçırdım onu ya. Neyse, önemli değil. <coughs> Evet, altı bir on iki güzel bir oyun. Ee, ama kesinlikle gaflete düşmeyin arkadaşlar.
Yerini biliyor.
Bir de e, şunu ön sipariş ver diyelim. E, bunu alın arkadaşlar. Burada Lich puanı işaretlemiş ya da ben mi tercihlerde seçmiştim düz vuruş atıyorum diye ama Lich puan da olabilir ancak e, biraz daha ağır hasar vermek için hiçlik değneği en güzeli. Rakipte bir tık da tank varsa, şu an bizim rakibimizde yok, biz öne geçtiğimiz için öyle bir şey aldık ama rakipte de böyle Malphite gibi, Darius gibi şampiyonlar eğer mevcutsa e, onu da değerlendirebilirsiniz.
Sabrına hayranım. Bana bir sır.
Aurelion Sol'u öldürecektim ama Master Yi'yi öldürdü zaten. Bize yine yerden bir asist geldi. Master Yi bayağı güçlendi çünkü ama hani öyle diyoruz ama ölüyor. Birazcık bencil oyunumuz söz konusu. Evet, tutuşturunu harcadı. Evet, orada biraz oyun yapmamız gerekiyordu.
Biraz da gerçekten eğlenelim.
Ejder çıktı aslında. Buralarda biraz takılmak istiyorum.
Bana bir sır ver.
Gelen olmadı. Çünkü ejder önemli bir görev. Burada Varus yakaladı mı? Yakalayamamış. Bu Aurelion yine kaşınıyor arkadaşlar.
Alıştırma.
Aa, otomatik kullanmanın yine azizliğine uğradık ya.
Vallahi ölmemek için elimden geleni yaptım. Ölmedim de. Lee Sin'i de kestik. yedi bir on dört olduk arkadaşlar. Ee, takımın biraz bitirmeye oynamıyor. Biraz kaynatmaya oynuyor gibi. O yüzden biraz önce bir an önce bitirmeyi arkadaşlara işaretleyelim.
Elini korkak alıştırma.
Ee, tamam iyiyiz, hoşuz, ee, öndeyiz. Ama e, asıl olan her zaman kazanmaktır. Çünkü böyle çok kötü oyunlar geçirdiğim oldu. otuz beşe beş gibi falan. Yani takım olarak otuz beşe beş gibi.
Merhametlilenmek.
Böyle oyunları bile kazandığımız oldu. Eğer o öpücüğü tutturmasaydık arkadaşlar bizi perişan etmişlerdi. Birazcık da kayıtladık. Ee, özellikle Lux'un Q'sunu. Q diyorum biraz alışkanlıktan, kusura bakmayın. Evet, Blitz bayağı gitti milletin üstüne. Yakaladı mı? Yakaladı. Ben de öperim o zaman yakalarsa. Şimdi şuradan Jhin'e gitmek istiyorum.
Merhametlilenmek için çok
Çünkü Master da geliyor. Sıçra atmadı.
Elini
<laughs> Biraz fantazi yapmaya çalıştım ben orada. Hani sıçra atarsa sıçra attığı yere gitsin diye. O da atmadı ilginç şekilde. Şu kırmızıyı da bana niye salıyorlar bilmiyorum ama. Evet. Hemen şu kuleyi yıkalım. Takım arkadaşımıza vuruyor çünkü. Evet, katliam aldık. Muhtemelen oyunu burada bitireceğiz. Ben kuleye vurmaya başlayayım diyeceğim. Hemen bana vuruyor. Bu merkez, bu merkezi çözemedim bir türlü arkadaşlar. Şuradan biri gelirse bir öpücük atarım. Evet, çok güzel oldu. Efsane bir Ahri oyunuyla karşınızdaydık. Öğretici Ahri oynadık. Size Ahri'nin özelliklerinden, yeteneklerinden bahsetmeye çalıştım. Güzel yetenekleri olan, mobilitesi yüksek bir şampiyon Ahri. Evet, hasarı çok aşırı değil ancak öpücüğü tutturduğunuz takdirde özellikle takım savaşlarında öpücüğü tutturduğunuz şampiyonu rahatlıkla yok edebiliyorsunuz. Veya orman gibi dar alanlarda tek çizgi halinde gelen şampiyonlar varsa oralarda ağır hasarlar, arka arkaya duran rakip şampiyonlara ağır hasarlar çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Devamı gelecek. Biz de sezon bitmeden umarım altın kümeye çıkış yapacağız. Gördüğünüz gibi seri maçlarına geçiş yaptık. Altından sonra da e, Bırakacağım zaten, altına geçiş yaparsak bırakacağım. Çünkü yeni sezon başlıyor. Yeni sezonda da umarız plata veya daha yüksek kademelere çarımızı kasmaya devam edeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlar kısmında özellikle hangi o şampiyonların tanıtımı gelsin, hangi şampiyonların oynanışları gelsin. Bunlarla ilgili yorumlar yaparsanız ben de o şampiyonlara yönelik videolar çekmeye çalışacağım. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim.